Başladık. Hostele başladık arkadaşlar. Başladık. Hostele başladık arkadaşlar. Kestane ağaçları altına. Bu kadar yaptık. Sabah ilk kazmayı vurduktan sonra bu hale geldi. Gerisi de gelir herhalde. Ulan lup lupuş, bana diyordun ya ki hani sen bu yüz elli yıllık nalyayı niye bozdun? Bu nalyada sana konser verdireceğim şimdi. Bak hazırlıyorum, görüyor musun? Ayakları, <laughs> yuvarlak ayakları gitti gitti. <laughs> Ah, görüyor musun? Nerede konser vereceğine bak. Şu dağlarda konser vereceksin. Al. Al. Halk seni burada seyredecek. üç yüz kişi. Şurada üç yüz elli dört yüz kişi şuraya sığdıracağız. Bana böyle gel işte. Bana böyle gel. Bana böyle gel. Çok iyi ya.
Bu işler böyle. Oba! Bu işler böyle dostum. Tırnağın varsa başını kaşı derler bizde. Yani kimseye muhtaç olmayacaksın. Çalışacaksın. Emeğinle paranı kazanacaksın. Ondan sonra da karavanı alıp dünya turuna çıkacaksın. Ama önce bu tezgahtan bir geçeceksin. Bu ağaçları taşıyacaksın. <laughs> Bu işler böyle. Şimdi bizim makine yenemedi bunu. Komşuya götürdüm. Orada onun makinesi daha güçlüydü. O ortadan beşe onları beşe beş yaptık. Şimdi sedir yapacağız nalyamızda. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu hareket ilk bizde başladı. yirmi yıl önce bungalovları yaparken bu ahşabın desenini ortaya çıkarıyor ve çok güzel oluyor. Çalışmalarımız devam ediyor bu arada. Baca tamiri özel ilgi istiyor yağmur geçmesin diye. Ustamız yukarıda yapıyor, hazırlıyor. Kuzenimiz de geldi. Onu da göstereceğiz.
Mustafa.
Alım sana Hostel Viking. Çal yeğenim bakayım. Armut'un dalı uzun. <laughs>